Hüzün yılı boykot sona ermişti. Ama Müslümanlar çok yorgundu. Açlık bitmişti belki ama kalplerdeki yük hala ağırdı. Ve çok geçmeden bu yük daha da ağırlaşacaktı. Zor günlerin ardından gelen büyük kayıp. Boykot yılları Peygamber Efendimiz'i ve ailesini derinden sarsmıştı. Bu zorluklar henüz bitmemişken onu ayakta tutan iki büyük destek birbiri ardına kaybedildi. Bu yıl İslam tarihine Hüzün Yılı olarak geçti. İlk büyük acı, Hz. Hatice'nin vefatı. İlk kayıp, Peygamber Efendimiz'in hayat arkadaşıydı. Hz. Hatice, ilk iman eden, en zor anlarda yanında duran, malıyla, canıyla, duasıyla destek olan, onu hiç yalnız bırakmayan eş. Boykot yıllarında bütün malını harcamıştı. Açlık, yorgunluk ve sıkıntılar onu çok yıpratmıştı. Ve bu ağır yük onun bedenini daha fazla taşıyamadı. Hz. Hatice vefat etti. Bu, Peygamber Efendimiz için sadece bir eş kaybı değildi. Bu, en büyük dayanağını kaybetmekti. O gün ev sessizdi. Ama bu sessizlik kelimelerden daha ağırdı. Ardından gelen ikinci darbe. Ebû Tâlib'in vefatı. Henüz bu acı tazeyken ikinci büyük kayıp geldi. Ebû Tâlib iman etmemişti belki ama Peygamber Efendimiz'i Mekke'de koruyan tek kişiydi. Onu düşmanlardan sakınmış, Kureyş'e karşı siper olmuş, ona dokunan bana dokunur demişti. Onun varlığı Peygamber Efendimiz için bir kalkandı. Ama Ebû Tâlib de vefat etti ve o kalkan artık yoktu. Korumasız kalan Peygamber Ebû Tâlib'in vefatıyla birlikte Mekke'de dengeler değişti. Artık Peygamber Efendimiz'i açıkça koruyan kimse kalmamıştı. Baskılar daha da arttı, hakaretler çoğaldı, taşlamalar başladı, aşağılamalar sıradanlaştı. Ama o yine şikayet etmedi, yine beddua etmedi. Sadece Allah'a yöneldi. Yalnızlık ve dua bu yıl Peygamber Efendimiz için çok ağırdı. Evinde destek yoktu, Mekke'de koruma yoktu, insanlardan umut yoktu ama Allah vardı. Geceleri uzun uzun dua ediyordu. Kalbini Rabbine açıyordu. Bu yıl bir peygamberin en yalnız olduğu yıldı. Bu acılar boşa değildi hüzün yılı. Bir çöküş değildi. Bir hazırlıktı. Bu acılar kalbi daha da olgunlaştırdı, sabrı derinleştirdi, teslimiyeti zirveye taşıdı. Çünkü her büyük açılış önce büyük bir kapanış ister. Peygamber Efendimiz en sevdiklerini kaybetmişti. Ama davasını kaybetmemişti. Hüzün vardı ama umut hala yaşıyordu. Çünkü Allah kulunu asla yalnız bırakmazdı. Ve çok yakında bu hüzün gecesinin ardından ilahi bir teselli gelecekti. Bu yıl kalbin en çok ağladığı yıldı ama gökyüzü teselliye hazırlanıyordu.